Böyle bir müzikalin en sonunun hep sessiz ama öyle bir sessizlik ki sessizliğin de sesini duyduğunuz bir sessizlik bu. Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir film incelemesi için buluştuk. Guava Island. Guava meyvesi var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Google'larsanız siz de görürsünüz. Zaten Guava Island'ı izlemek için Google'ladığınız anda altta çıkacak şeylerden bir tanesi de guava meyvesi. Guava meyvesi e, Güney Amerika'da yetişen bir meyve. Film adını buradan mı almıştır yoksa hiçbir alakası yok mudur bilmiyorum ama film de Latin Amerika'da geçiyor zaten. Guava Adası gerçek bir ada değil. Film de Küba'da çekiliyor. Filmin çok basit bir konusu var aslında. Ana karakterimiz adada bir şölen düzenlemek istiyor. Bir konser vermek istiyor ki bütün ada halkı oraya gelsin, eğlensin ve kültürünü tekrardan yaşasın, tekrardan bir araya gelsin. O birlik bütünlük bilincini anlasın. E tabii ki ana karakterimiz bunu isterken bu şöleni istemeyenler de var. Adanın söz gelimi ekonomik anlamda sahibi diyebiliriz. Bir fabrikanın sahibi ve bütün insanlar, halkın çoğunluğu bu fabrikada çalışıyorlar. Adam da diyor ki ya bu insanlar bir şölene katılırlarsa cumartesi akşamı pazar günü kalkıp işe gelmezler. Halbuki insanların pazar günü de çalışıp para kazandırması gerekiyor. Bu filmde konu şölen değil, konu para değil ama arada bir kavga var. Bu kavganın işlenişini görüyoruz bu filmde. İlginç olan şu ki bu kavga bir müzikal tadında işleniyor. Çok güzel.
Yes, even you can be your own boss for a price. We just want to party, party just for you. We just want the money, money just from you. I know you wanna have it, party just for free.
Film iki bin on dokuz yılında vizyona girmiş. Neden şimdi izlediğinde bizim karşımıza geçmiş bunu anlatıyorsun diye sormayın. Bilmiyorum. Yeni denk geldi. Daha önce izlememiştim. Ve izler izlemez de sizlerle paylaşmak istedim. Filmde üç ana karakterimiz var. Değişikliğe sebep olan, fark yaratan, hayat dolu Donald Glover, Dani karakterini canlandırıyor. Dediğim gibi hayat dolu, herkese günaydınlar, gülücükler saçarak hayata başlıyor. Hayatı doyasıya yaşıyor ki bu kavramı ileride biraz daha konuşacağız. Ana karakterimizin sevgilisi Kofi, yani Rihanna. Son olarak Nonso Anozie, yani bu bahsettiğim fabrikanın, yani adanın sahibi. Filmdeki adı ise Red Cargo, fabrikanın adı da Red Cargo. Bir filmi izlerken bütün anları tabii ki çok önemlidir ama daha da önemlisi filmin ilk on beş dakikasıdır. Çünkü ilk on beş dakikada karar verirsin. Filme devam etmek istiyor musun? Film seni içine çekti mi? Veya bu filmin sonunu tahmin ediyorum veya bu filmin sonunu tahmin edemiyorum diyebilirsin ilk on beş dakikada. Ben bu ilk on beş dakikada filmin sonunu tahmin ettim. O yüzden size muhtemelen çok büyük bir sürpriz beklemeyecek. Spoil etmemek için sonundan asla bahsetmeyeceğim. Ne demiştik? İlk on beş dakika demiştik. Çok önemli demiştik ve ilk on beş dakikada film, belki on beş dakika sürmüyordur bu arada, tam hatırlamıyorum ama ilk başları bir animasyonla başlıyor.
Animasyon o kadar akıcı ilerliyor ki böyle sizi içine çekiyor. Adanın e, durumunu anlatıyor aslında. Bu şölenin neden gerçekleşmek istediğin, istendiğini anlatıyor. Dani, yani ana karakterimizin sevgilisi Kofi'nin e, küçüklüğünü gösteriyor. Dani'yi de görüyoruz tabii ki, onun küçüklüğünü de görüyoruz orada. Çok uzun yıllar süren bir aşk hikayesi de var aynı zamanda filmde. Ama film tabii ki başka bir şey işliyor. Kofi'nin küçüklüğüne şahit olurken annesinin Guava Adası ile alakalı e, hikayeler anlattığını duyuyoruz. Ve bu hikayelerden sonra da zaten Guava Adası'na yaşayan bir birey olarak, küçük bir birey olarak e, Kofi ülkeden gitme hayalleri kuruyor. Uçağa binip e, muhtemelen Amerika'ya, yani fırsatlar ülkesine gitmeyi hayal ediyor. Aynı zamanda Dani var. Dani e, çatıda şarkı söylüyor animasyonda. Ve o şekilde tanışıyorlar Kofi ile. Belki daha da önce de arkadaşlardır. Öncesi var mıdır bilmiyorum. Çok küçükler çünkü. O şekilde bir karşılaşma anını gösteriyor bize. Daha sonra Dani'nin asıl hayalinin bu şölen olduğunu ve halkı birleştirmek istediğini görüyoruz. Aynı zamanda Kofi var elimizde. Kofi de adayı o halde bırakıp e, adadan gitme derdinde. Biri şölen derdinde, Kofi gitme derdinde, halk da deli gibi her gün çalışma derdinde. Red Cargo fabrikasında tabii ki. Ben bunu kitapta yapmayı da çok severim. Zıtlıkları görmeyi ve zıtlıkları filmin içinden, kitabın içinden çekip çıkarmaya bayılıyorum. Bu filmde de aynısını yaptım. Çünkü bu filmde gerçekten çok iç içe geçmiş zıtlıklar. Bir kavga ediyorlar, bir beraber el ele tutuşuyorlar. Bu zıtlıklar üzerine konuşmak istiyorum biraz. Şölen var, ölüm var, keder var, eğlence var, azim var ve azim var. Neden iki defa azim dedin derseniz eğer, birincisi para için azim, yani Red Cargo'nun içinde bulunan azim. Diğeri de manevi azim, yani Dani'nin adayı birleştirme gücüyle alakalı verdiği kararlar ve bunun peşinden gittiği, bu hayalinin peşinden gitmesi aslında. Filmle alakalı kesinlikle söylemeden geçemeyeceğim üç şey var. Dani'nin bir gün iş arkadaşı Amerika'dan bahsediyor ve Amerika'nın nasıl fırsatlar ülkesi olduğundan, orada insanın kendi işinin, yani kendi patronunun olduğundan bahsediyor. Ve tabii ki insanlar da ona imrenerek bakıyorlar. Adam diyor ki ben para biriktireceğim ve kalkıp Amerika'ya gideceğim.
Then I'll go to America and start my own business.
Bu adada artık hayatımı sefil etmeyeceğim sürekli çalışarak diyor. Dani'nin bakış açısı çok farklı.
Then I'll go to America and start my own business. It's funny.
This is America. Guava's no different than any other country.
Herkes adadan gitmek isterken ve sürekli adanın içinde bunu görüyoruz. İnsanların gitmek için de aslında haklı sebepleri var. Ama Dani'nin bakış açısı çok farklı. Diyor ki Amerika bir konsept. Bu ada da Amerika olabilir, orası da Amerika olabilir, başka bir yer de Amerika olabilir. Eğer burayı değiştirmek istiyorsan burayı değiştir. Kaçıp oraya gitme. Bir yandan bulunduğun yerden kaçma hissi, diğer yandan da bulunduğun yeri güzelleştirme hissi. O azmi. Aslında bakarsanız bu ikilemin arasında çok fazla kalmış biri olarak söylüyorum şunu. Kesinlikle ortada kalayım, onu da yapayım, bunu da yapayım diyebileceğiniz bir şey değil bu. Ve karar vermesi de çok zor bir şey.
Bir gün fikriniz değişebilir, ertesi gün başka bir fikriniz olabilir. Bir gün çok azmetmişsinizdir bulunduğunuz toplumu değiştirmeyi ve onun için çabalarsınız. Ama bir sene, iki sene uğraştıktan sonra, hatta belki kalkıp otuz sene bununla uğraştıktan sonra pes edip karşı tarafa geçebiliyorsunuz ama ortasında bulunmak pek mümkün değil. Dani'nin bu şekilde Amerika'nın konsept olduğunu ve adanın da aslında Amerikalılaşabileceğini söylediğinde karşı tarafın cevabı çok net oluyor. Aptalsın sen. Aptal ne demek? Üzerine bayağı bir düşündürttü. Üzerine konuşmak istediğim bir başka sahnede doyasıya yaşamakla alakalı. Dani bir sahnede büyük babasının bir sözünü hatırlatıyor seyirciye. Fıstık kabuklarını soyarken hayattan zevk almıyorsan hayatı doyasıya yaşıyorum deme. Eğer ki bir gün fıstık kabuğu soyarken üf püf yaparsanız bu sözü hatırlayın. Şaka maka, en küçük şeylerden keyif almak sadece o anınızı güzelleştirmiyor gerçekten. Gelecekle alakalı size çok olumlu bir perspektif kattığı için gelecekle alakalı planlarınızda bir bakıyorsunuz böyle tıkır tıkır yerine oturmuş. Yani sadece o anı kurtarmıyorsunuz bu şekilde. Bütün bir ömrünüzü kurtarıyorsunuz aslında. Fıstık kabuklarını soyarken olumlu düşünmek ve hayattan keyif almak sizi çok ileri vadede mutlu edebiliyor. Ve tabii ki üçüncü sahne filmin sonu. Merak etmeyin, spoiler etmemek adına çok bir şey söylemeyeceğim. Ama benim ilgimi çeken ve benim çok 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 hoşuma giden an sessizlik anıydı. Ben böyle çok gürültülü filmlerde müzikal olduğunu söylemiştim zaten. Böyle bir müzikalin en sonunun hep sessiz ama öyle bir sessizlik ki sessizliğin de sesini duyduğunuz bir sessizlik bu. Ee, çok hoşuma gidiyor ve aslında orada an da yavaşlıyor, sessizlik de var. Şimdi müzikalle başlayan bir filmin çok sessiz bir şekilde sona ermesi çok güzel ve çok yaratıcı bence. O sessizlik anında aslında gerilimden çok daha fazlası var. Politik yankılamalarla dolu tropik bir adaya seyahat etmek isterseniz ve bu seyahati eğlenceli bir şekilde müzikal tadında yapmak isterseniz bu filmi kesinlikle izleyin. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer bu tarz videoların gelmesini isterseniz de lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.